Dünyada hiç kimse bu ülkeyi tanımıyor. Türklere karşı çok ciddi bir tavır olduğunu gör. Gerçekten de polis haklıymış arkadaşlar. Bu sefer gitmeyin diyeceğim bir ülkeden bahsedeceğim. Daha doğrusu Türkçe konuşanını hiç görmedim. Polisi sorgusunda geçti. Dünyanın en büyük şarap mahzenini kıllık olsun diye bu ülkeye de gidebilirim. Fiyatlar inanılmaz ucuz. Merhaba arkadaşlar. Seyyah olmak, ülke ülke gezmek her zaman keyifli değil maalesef. Bu zamana kadar hep gitmeniz gereken ülkelerden bahsettim. Ama ilk kez bu sefer gitmeyin diyeceğim bir ülkeden bahsedeceğim. Hazır mısınız? O zaman turumuz başlasın. Havaalanı kapasite olarak çok yetersiz. Eski ve bakımsız. Tam bir kasaba otogarı gibiydi. Üstelik pasaport polisi beni ayırdı, sorguya çekti. Hayatımda ilk defa bu kadar iyi Türkçe konuşan bir pasaport polisi gördüm.
Neden bu ülkeye geldiniz? Turizm için geldim. Burada ziyaret ed-
Daha doğrusu Türkçe konuşanını hiç görmedim. Pasaporttaki damgalara tek tek baktı. O ülkelere neden gittiğimi tek tek hiç üşenmeden sordu. Sonra bu ülkeye neden geldin dedi.
Neden bu ülkeye geldiniz?
E, turistim deyince küçümseyerek bu ülkede gezecek yer yok ki dedi alaycı bir tavırla.
Turizm için geldim. Burada ziyaret edilecek bir şey yok.
O anda bir manipülasyona tabi tutulduğumu hissettim arkadaşlar. E kendi vatanımda değilim. Tamam. Deplasmandayım, ona da tamam. Ama korkacak hiçbir şeyim yok ki. Pasaportum tam. Vize gerekmiyor. Tüm rezervasyonlarım hazır. Dönüş biletim de elimdeydi. Yine de vizesiz bir ülkede böyle sorgulanmak gerçekten beni çok kötü hissettirdi. Türklere karşı çok ciddi bir tavır olduğunu gördüm. Trajikomik olan tarafı şu, bu ülke bizden vize istemiyor arkadaşlar. Ya madem Türkleri almak istemiyorsun, neden vizesiz diyorsun? Aşırı garip. Ama ben inat ettim, gireceğim dedim ve polisin tüm kışkırtmalarına rağmen sakinliğimi korudum. Yaklaşık bir buçuk saatim saçma sapan pasaport polisi sorgusunda geçti. Ben daha önce de gittiğim ülkelerde yalnız seyahat ettiğim için çok şüphe çekmiştim. Ama burada neredeyse aşağılanma pozisyonunda bir konuşmaya doğru gitmesine rağmen son derece serin kanlı davrandım. Bir buçuk saatin sonunda polis geçebileceğimi söyledi. Şimdi bu kadar olumsuz cümleden sonra bu ülkenin güzelliklerini keşfetmeye başlayalım. Ne dersiniz? Diyorum ama gerçekten de polis haklıymış arkadaşlar. Ülkede çok fazla gezecek, görecek yer yok. Hatta bu ülkede deneyim olsun diye bir kapsül otelde kalayım dedim. O bile rezaletti. İlk kapsül otel deneyimimi burada yaşadım. Ama yani bu kapsül otel Japonya'daki gibi çok kaliteli değildi. Küçük bir kabine giriyorsunuz, havalandırma yok ve herkese verilen tek bir anahtar bütün dolapları açabiliyor. Çok saçma. En itici tarafıysa banyo ve tuvaletin unisex olmasıydı ve tamamen şeffaf kabinlerden oluşuyor olmasıydı. Ben açıkçası o kadar rahat bir insan değilim. Bu arada Moldova'ya en ucuz uçak biletini nasıl bulduğumu, en ucuz oteli nasıl bulduğuma dair bütün detaylar Tayland seyahatimde çok detaylı bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Şu anda yukarıda ekranda linki görünüyor. Video bittikten sonra geri dönüp tıklayabilirsiniz. Hazır bu kadar uğraşmışken bir de like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Normalde bir haftalık rezervasyonum var. Sadece bir gece kalıp farklı bir otele geç. Bu ülkede gezilebilecek en enteresan yer dünyanın en büyük şarap mahzeninin bulunduğu yer olabilir. Tam iki yüz kilometrelik yeraltı tünelleriyle Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir yerden bahsediyor. Bu ülkenin içinde garip bir yer var. Transdinyester. Kendi bayrağı, kendi parası, hatta kendi ordusu bile var ama dünyada hiç kimse bu ülkeyi tanımıyor. Eğer fırsat bulabilirse sırf bunlara kıllık olsun diye bu ülkeye de gidebilir. Belli mi olur? Başkentin biraz dışında üzüm bağları ve şarap kültürü çok güçlü. Ama ülkenin dışında neredeyse hiç turist gelmiyor. Eski Sovyetlerden kalma yapılar hala sokaklarda duruyor. Zaman sanki burada donmuş gibi. Avrupa'nın en gariban ülkelerinden biri olmasına rağmen fiyatlar inanılmaz ucuz. Cebinizden fazla para çıkmadan her şeyi deneyimleme şansınız var. İşin açığı ben bu ülkeye yaklaşık bir hafta için rezervasyon yaptırmıştım. Hatta çok beğenirsem on on beş gün falan kalırım diye düşünüyordum. Ama o kadar sıkıldım, o kadar bunaldım. İnsanlar o kadar soğuk, o kadar ruhsuz bir ülke ki üçüncü gün acil dönüş yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim. Çok fazla ülke gezdim. Üçüncü dünya ülkelerine de çok fazla gittim. Hatta Uganda'ya bile gittim. Ama dünya üzerinde gidilmemesi gereken ülke hangisi derseniz kesinlikle Moldova derim. Zaten gelmenizi de istemiyorlar. Siz de mecbur değilseniz Moldova'ya kesinlikle gitmeyin arkadaşlar. Like'larınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Beğen, abone ol, paylaş. Da-da-da-da-da-da-da.
Dum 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 dum.